Jumping.
Bambi, Bambi.
Ama Bambi olanından.
Bambi ama.
Biz Bambi'yi mi aldık? Bambi jumping.
Bambi jumping, Bambi.
Tamam.
Bambi.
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 Bizimki Bambi jumping. Bambi değil, Bambi jumping.
Dekorasyon. Rol kıskanıyorlar, rol.
Rol.
Paylaşım. Rol.
Bambi jumping. Hani bungee jumping ayaklarından atıyorlar ya.
Hep beraber enerjik bir şekilde sayıyoruz.
Leyla. Leyla aç.
Annemi arıyorlar. Sen git odaya, ben anneme sesleneyim. Anne kapı çalıyor.
Leyla bir taraflarım kaşınıyor Leyla.
Süheyl ne oldu böyle? Ne bağırıyorsun öküz gibi?
Süheyl mi?
Evet.
Sen bana.
Sevgili hanımefendiciğim, bir evin en önemli kısmı dekorasyon. Evinizde takuzi olabilir, koltuk takımı olabilir. Yeni tekstler geldi. Bu sabah müdürlükten göndermişler. Hamlet rolünü bana vermişler.
Sen Hamlet'i değil Ofelia'yı oynamaya çalış.
Aa, heşeret!
Böyle mi geçiyoruz?
Necdet, insanlar boş zamanlarında ya da birlikte oldukları zamanlarda ilginç ilginç şeyler yapıyorlar. Fakat biz neden bilmediğimiz bir şey yapıyoruz? Bambi jumping nedir Necdet?
Seni aşağıya atıp tekrar yukarı çıkmanın tek yolu bu.
Sen de benimle oynamayacak mısın?
Yo, neden oynamayayım ki?
Bana şeyin kızı diyorlar.
Ne? Aa!
Babam annemden boşanıyor Ayşe. Gerçekten mi? Evet.
Hanımefendiciğim, evinizde plazma TV olabilir.
Bak, Plazma TV diye bir şey yok ama Kro diye bir şey var. Haberin var mı senin?
Evinizde kro olabilir.
Sen en son neyi oynadın?
Ben meslek yaşantımın başındayım. Henüz bir şey oynayamadım.
Sana bir rol düşünüyorum da.
Evet.
Ben sana iki rol düşünüyorum.
Bunun daha mantıksal bir açıklaması olmalı. Şu an beni bağladın. Ne yapacaksın çapkın?
Kurban Bayramı'nı bekliyorum.
Ayşe emin misin? Kimse benimle oynamıyor diye top olmak zorunda değilsin. Yok yok. Eminim.
Hanımefendiciğim, bakınız, evinizde dep friz olabilir.
Ona dokunma.
Dep friz buzdolabı, nefis.
Sen gerçekten dekoratör olduğuna emin misin?
Tekorasyon.
Bir daha de.
O, sen dediğin başka bir şey, benimki tükürasyon.
Ay sen yanlış gelmişsin.
Tökürasyon ya, tökürerek yani, tüküre.
Bir dakika. Bir deney yapacağız. Bir deney yapacağız.
Buyurun.
Madem öyle. Şu bibloyu al.
Bablo.
Ben vazgeçtim ya.
Bablo, Bablo.
Tamam, babloyu al.
Bablo.
14. Louis dönemindeki tabloyu da al.
Teblo.
Hadi tablo. Bunları yerleştir bakalım dekorasyoncu bey.
Tabii ki. Beblo. Teblo.
Tablo.
Teblonun üstüne Beblo'yu koyuyorum.
Tepsi mi lan?
Gel gel.
<laughs> Ben de sizin Oscar'ınızı çalıyordum.
Şimdi Almanya'dan önemli bir yönetmen geldi.
Oo, Guten Abend.
Bu iyi, iyi bir başlangıç.
Ay, Almancam fena değildi. Çocukluğumda çok çalıştım. İlk gençlik yıllarında.
Başlangıç iyi. Yalnız bu rolde Almanca bilmene gerek yok.
Ha.
Bir çocuk oyunu bu, çok önemli.
Ayı kardeş var mı? Ben oynayabilirim.
Ben de nasıl söyleyeceğim diye düşünüyorum.
Adrenalin manyağı sevgilim benim. Şimdi atlayacağız mama bebeğim ya.
Beraber atlayacağız, ben yalnız çıkacağım ama.
She's got it. Your baby, she's got it. Yeah. I'm your Venus. I'm your fire, your desire.